Merhabalar arkadaşlar, Hafize'nin Elinden kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle lif ipinden o kadar güzel bir yelek örneği çalışacağız ki, yani bu modele bakmadan yelek başlamayın. İster çeyizlik yapın, ister bebek yeleği yapın, isterseniz kendinize yapın. Yani harika bir model. İnşallah sizler de benim beğendiğim kadar beğenirsiniz. Dilerseniz başlayalım. E, bu arada sadece lif ipinden olmuyor tabii ki, her ipten oluyor. Bu ipe çok yakıştığı için ben de sizlerle bu iple paylaşmak istedim. Renk olarak da incelik olarak da ipimize çok yakıştı. Normalde Nako'nun yünlerine, Alize'nin iplerine de çok yakışır. Dilerseniz başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim diyerekten ipimizi şöyle elimize alalım. Evet. Şöyle ipimizi tığımıza sabitliyoruz arkadaşlar. Şimdi sadece model çıkaracağımız için ben on dokuz tane zincir çekeceğim. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz ve on dokuz. on dokuz tane zincir çektik. Bir tane de fazladan çekiyorum ve, e, ilk zincirimden hemen bir tane çektiğim zinciri saymıyorum. İlk zincirimden hemen sık iğne olarak şöyle başlıyorum. Yani ip almadan tığıma bu şekilde her zincirime atlamadan dibini oluşturuyoruz arkadaşlar. Dileyen trabzanda yapabilir ilk dibine. Dileyen bu şekilde sık iğne de yapabilir. Hemencecik bütün zincirimizi bu şekilde sık iğne yapalım arkadaşlar. Bu arada tığ numaramı da unuttum söylemeyi. iki nokta on milimlik bir tığla yapıyorum. Evet, sık iğnemi sonuna kadar yaptım. Bütün zincirlerimi atlamadan battım. Şimdi burada bir, iki ve üç zincir çekiyorum. Şöyle arkasını çeviriyoruz. İlk değil ikinciye ipimizi alıyoruz tığımıza. İkili trabzan yapıyoruz. bir ve iki. Tığımızı ipimizi aldık. İkincisine de aynı şekilde bir ve iki. Zincirimizi de sayarsak üç tane trabzan olarak sayıyoruz burayı. Hiç zincir çekmeden tığımıza ipimizi aldık. bir, iki tanesini atlayıp üçüncüye şu şekilde ikili trabzan yapıyoruz. Ve buraya aynı yere beş tane trabzan yapacağız bununla beraber. Yani aynı yere beş trabzan yapmış olacağız. iki, üç, dört ve beş. beş tane trabzan yaptık. Tığımızı ipimizi aldık. Zincir falan çekmiyoruz. bir, iki, üçüncüye batıyoruz. Yine buraya da üç tane yan yana trabzan yapacağız. iki ve üç. Şimdi yine şunu yapacağız arkadaşlar. Tığımızı ipimizi alıyoruz. bir ve iki atlayıp üçüncüye yine beş tane ikili trabzan yapıyoruz. iki, üç, dört ve beş. Şimdi yine şu üçlü trabzanımızı yapacağız. iki tane atlayıp üçüncüye batıyoruz. bir, iki ve sonuncuya da batıyoruz. üç. Burada bir zincir çekiyoruz. Şöyle göstereyim. İlk sıramızı kurduk. Çeviriyoruz arkadaşlar. Hemen ilkinden sık iğnelerimizi şöyle yapıyoruz yine. Alt tarafta yapmış olduğumuz sık iğnelerimizi burada da bu şekilde başa kadar yapacağız. Hepsine batıyoruz gördüğünüz üzere trabzanlarımızın atlamadan. Evet, hemen başa alayım ben. Sonuncusunu sizle beraber yapalım. Burada iki trabzan, zinciri de saymıştık. üç zincirin tepesine de bir tane batıyoruz şöyle. Bir sık iğne de oraya yapıyoruz. Yine bir, iki ve üç zincir çekiyoruz, çeviriyoruz. Modelimizin ilk sırasını kurmuş olduk. Tığımıza ipimizi aldık. Burası baş olduğu için burada modelimizi kurmuyoruz. İlkini değil, hemen ikinciye şöyle bir, yanındakine yine iki trabzan yapıyoruz. Tığımıza ipimizi aldık. bir ve ikiyi atlayıp üçe yine alt tarafta yapmış olduğumuz gibi beş tane trabzan yapıyoruz. bir, iki, üç, dört ve beş. Evet. beş tane trabzan yaptık. Burada arkadaşlar tığımıza iki tane doluyoruz. iki tane doladıktan sonra şu alttaki üç tane yan yana yaptığımız trabzanın ortasındakinin şu şekilde belinden alıyoruz. Şöyle tığımızla geçiriyoruz. Buraya iki, iki ve iki. Üçlü trabzan yapıyoruz. üçte çıkıyoruz yani. Yine iki tane doluyoruz. Bu sefer şu yanındakinin belinden Aynı şekilde bir, iki ve üçte çıkıyoruz. iki tane yine doluyoruz. Bu sefer en baştakine şu şekilde belinden batıp bir, iki ve üçte çıkıyoruz. Şöyle modelimiz bu şekilde görünüyor. Tığımıza ipimizi aldık. bir, iki tane atlayıp yine üçüncüye, yani beş tane altta olduğu gibi trabzan yapacağız. bir, iki, üç, dört ve beş. Tığımıza ipimizi aldık. Yine iki tane bir, iki atlayıp üçüncüye batıyoruz. bir, iki ve üç. Bir zincir çekiyoruz, çeviriyoruz. Yine aynı şekilde buraya gelene kadar hepsine sık iğne yapacağız arkadaşlar. Evet. Başa geleyim ben. Evet arkadaşlar, şöyle başa geldim. Yine bir, iki ve üç zincir çektim. Çeviriyoruz. Modelimiz bayağı bir çıkmaya başladı. Tığıma ipimi aldım. İlk değil ikinciye şu şekilde trabzanımı yapıyorum yine. Buraları kenar olduğu için buralarda modeli kurmuyorum arkadaşlar. Tığıma ipimi alıyorum. Yine bir, iki atlayıp üçüncüye beş tane trabzan yapıyorum. Burada yine iki tane doluyorum. Bu yapmış olduğumuz e, alttaki trabzanlarımızın yine ortasına üç tane trabzan yapmıştık. Uzun uzun alttan bağlamıştık. Yine aynı şekilde ortasındakine bu şekilde alıyorum. bir, iki ve üçte çıkıyorum. Yine iki tane doluyorum. Bu sefer bu tarafını bir, iki ve üçte çıkıyorum. Yine aynı şekilde alıyorum. Bu sefer en baştaki trabzanın belinden bir, iki ve üçte çıkıyorum. Şimdi tığıma ipimi yine aldım. bir, iki tane atlayıp üçüncüye yine aynı şekil beş tane trabzan yapacağız. bir, iki, üç, dört ve beş ve sondaki trabzanlarımızı.
İki tane atlıyoruz yine. Bir, iki ve üç. Bir zincir çekip dönüp sık iğnemizi yapacağız. Bakın ne kadar hoş duruyor, güzel duruyor. Evet. Bir sıra daha beraber yapalım. İsterseniz yapmayalım. Zaten anlaşılıyor. Modelimiz o kadar kolay ki herkes yapabilir. Size daha önceden yaptığım şöyle daha büyüğünü göstereyim. Bakın çok hoş duruyor. Çok güzel duruyor. Şunu şöyle kaldırayım. Herkesin yapabileceği çok basit bir model ve ince ipe de kalın ipe de ayrı ayrı yakışıyor arkadaşlar. İnşallah beğenmişsinizdir. Videomu buraya kadar izlediyseniz bir yorum ve beğeni atmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir dahaki videomda görüşmek üzere.